Merhaba arkadaşlar. Şimdi size değişik bir firmadan bahsedeceğim. Muhtemelen Türkiye'de yapısı böyle olmadığı için kimsenin anlamakta yüzde yüz oturtamayacağı kafasında bir firma. Özellikle Türk yatırımcısının. Arkadaşlar, İngiltere'de var olan Tesco firmasından bahsedeceğim. Sebebi benim için farklı olmasının sebebi şu. Arkadaşlar, hedefinizde malı satacağınız bir insan var değil mi? Ondan ne hedeflersiniz? Örnek veriyorum, Migros'sam ben, benim marketimdeki malı almasını beklerim. Fakat bu firmanın en önemli noktası şu. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi adam önce diyor ki ben sana club kartı vereyim. Bana bir üye ol. Ben sana kredi kartı da vereyim. Bankada kullanma. Benim bankamı kullan. Tamam. Bir de geliyorsun ya bana arabanla. Orada da benzini benden alıyor. Yani adam ahtapot gibi müşterisini sarmış durumda. Yani bir yere bağımlı yapmış durumda. Adam diyor ki benle çalışırsan sen başka birine çalışmana da gerek yok. Sadece ben sana club kartımla e, avantajlar da sunabilirim. Yani şöyle oluyor. Şöyle bir noktaya geliyor müşterisi bir yerden sonra. Senden kredi kartı aldım. Bana bir limit verdin. Kullanmak, başka yerde de kullanabilirsiniz. İlla bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece ne kadar e, adam mantalitesini kurarken, sistemi oturturken bu firma ne kadar de- detaylı, ne kadar müşterisini her alanıyla kontrol edebilen bir halde tutmuş kendisini. Bakın, kredi kartını veriyor. İndirim kartını veriyor. Benzin alıyorsunuz, puan veriyor. Adam her yanıyla kendi parasını kendi firmalarına, kendi ürettiği mallara satıyor. Yani adam gelirken kazanıyor. Arabamla gelirken petrol olarak kazanıyor. Giderken petrol, gelirken petrol. Gittiğimde shoppinginde alışverişini yaptığım için marketinde kazanıyor. Kullandığım için kredi kartında faizinden kazanıyor. Club kartında müşterisini bağımlı ettiği için kazanıyor. Yani böyle bir yapının ilerleyen yıllarda kaybetme şansı var mı? Bana yok gibi geliyor. Migros'tan bile, BİM'den bile, diğerlerinden bile daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü bir yer olarak bakmayın. Adam bir sektörde zorlansa dahi diğer sektörlerden dolayı bu sektördeki açığını kapatma şansına sahip. Firmanın gücü çok e, net olarak bana buradan e, çarpıyor desem yeridir. Yani beni çekiyor içerisine açıkçası arkadaşlar bu firma. Sebebi de e, bu kadar güçlü bir yapıya sahip olması. <clears throat> Benim e, bu düşüncemin dışında da arkadaşlar geliri de açıkçası finansal tabloları da çok iyi bir durumda. E, tabii ki sadece benim düşüncelerim değil, finansal tabloların da değeri çok önemli burada. Arkadaşlar son dört çeyrekte de şirket gelirini arttırmış. Yeter mi? Ya bu bile yeterli aslında bir firmayı e, hani değerlendirirken. Tabii ki çok yüksek e, yönetim giderleri oluyor böyle firmaların. Çünkü Ar Ge'leri bu kadar şeyi yönetmesi falan pahalı olabiliyor. Ama her dönem artan karlılık bu yönetim giderlerini bence ortadan kaldırıyordur. Net karlılığı artış göstermiş iki bin yirmi üçte. Harika. Bir, po- bir pozitif puan daha arkadaşlar firmaya. Nakit akış tablosu artış göstermiş. Arkadaşlar şimdi bir şey sorayım size. Adam nakidini arttırıyor.
E, bilançosu artıyor, nakidi artıyor, yatırımı artıyor. Yönetim kurullarındaki bütün bu giderlerini karşılayabiliyor. Üstüne her dönem artabiliyor bilançosu da. E, nakit akışı da yüksek. E şimdi ben soruyorum size, böyle bir firmaya yatırım yapmaktan niye çekineyim? Bu firmayı yirmi sene sonra da elimde tuttuğumda bu yapıyı kurmuş bir firmada zarar etme şansım var mı? Benim için yok. Bir de üzerine böyle bir firmada ben temettü alabiliyorsam, hem bu kadar dev bir yapı, hem böyle bir temettü avantajı benim bu firmada kalmamda çok ciddi bir pozisyon değeri kazandırıyor bana. Niye? Güçlü yapı, sağlam finans, sabit bir müşteri düzeni, bağımlı bir müşteri düzeni, dolayısıyla iyi bir yapı oluşması demektir. Müşterinin sabit geldiği sürece, doğru yönetildiğiniz sürece, Ar Ge'nize iyi para harcadığınız sürece, yönetiminizi kontrol edebildiğiniz sürece zaten başarısız olma şansınız yok gibi bir şey arkadaşlar. Ancak büyük bir savaş çıkar, ekonomik krizler olur, sağlık e, yok olur, o olur, bu olur. Yani sağlıksal Covid gibi şeyler ortaya çıkar. Ancak oralarda sallanabilir böyle firmalar. Yoksa aksi takdirde dönemsel trendlerini kaybederler en fazla. Yapacakları başka da bir şey olmaz. Zaten elli iki haftasına baktığınızda da ortalamasında yani e, Nasdaq bu kadar düşerken dahi çok büyük çalkalanmaması e, bu böyle firmaların, yani borsa daha doğrusu olumsuz dönemden geçerken böyle firmaların böyle güçlü sert dengelerin bozulduğu yerlerde dahi ayakta kalabilmesi ancak böyle yapılardan kaynaklanıyor. Böyle yapıları oluşturduğunda, böyle yapılar olduğunda firmalar elinde böyle ki tutabileceği sağlam firmaları bırakmazlar. Yani yatırımcısı sabit kalır. Aldığı temettüsünü içeriye geri yatırır. Çünkü düzenli ödeyen, hiçbir dönem temettüsünü kaçırmamış, yapısı sağlam firmalar kolay bulunmuyor, kolay oluşmuyor arkadaşlar. Sonuç olarak şirketin istikrarlı bir artışı göz, gözüküyordu burada. Ee, genel yönetim geliri yüksek, kabul. Bir eksi olarak bunu söyleyebiliriz. Ancak bunu da karşılayabilen ve sürekli bunu arttırabilen bir nakit artışı ve bilanço artışı var ve temettü ödemesi var. Arkadaşlar yani on tanenin içinde, on tane iyi pozitifin içerisinde ya da beş tane iyi pozitifin içerisinde eğer bir tane negatif varsa bunu firma negatif de tam olarak negatif değil. Sadece ortalamasına göre biraz yukarıda oluyor. Firmanın kendi ortalamasına göre. Bu kabul edilebilir bir noktada oluyor benim için arkadaşlar. Çünkü bu firma ileride nakidi büyüdüğü için zaten kendini amorti edebiliyor. Zaten kendini finanse edebiliyor. Dolayısıyla da böyle yapıların sizlerde kaybettirme şansı yok. Genel olarak firmanın performansı, verimliliği, artışı çok iyi. elli iki haftadaki pozisyonunda e, isterseniz orayı da size söylemiş olayım arkadaşlar. T S C koduyla, e, T S C O koduyla açıkçası e, borsada işlem görüyor arkadaşlar bu firma. E, iki yüz yirmi iki bin elemanı var. Siz düşünün ne kadar büyük bir yapıdan bahsediyoruz arkadaşlar. on dokuz milyar dolarlık yapı, e, altmış beş milyar dolarlık hasılat. Yani bir şirket düşünün, üç buçuk katı kendi değerinin işlem yapıyor. Yani şimdi Ne kadar yönetim gideri yüksek de olsa, ne kadar bazı şeylerinde e, pahalılık da olsa ki iki yüz yirmi iki bin eleman normaldir yönetim giderlerinin yüksek olması. Ancak kendi öz ha-, e, sermayenizin üç katını işlem yapabiliyorsanız zaten iyi bir noktadasınız demektir. Öz sermayeniz de büyür, yatırımlarınız da büyür, e, yatırımcınız da büyür açıkçası. E, P E ratio'su on yıl, yani on nokta sıfır sekiz kötü değil. Ev yatırımından bile iyi olarak bakabilirsiniz. E, üç nokta doksan altı dividend'ı var. Yaklaşık yüzde dörde yakın bir temettü ödemesi var arkadaşlar. E, bu da fena değil. E, dolayısıyla bu ana bilgilerin ışığında bu firma yatırım yapılabilir. İyi bir firma ve birden fazla sektörde kapsadığı için tek bir sektörün riskini de elinde bulundurmuyor. Yani bir fir-, bir sektörde sorun yaşasa dahi firmanın bu kadar güçlü bir hasılatla ayakta kalması hala mümkün. En kötü ne olur? Sağlık sektörü diyelim, özür dilerim, bir Covid oldu. Sektörlerinden birinde bir sorun çıktı. Elemanlarının yani bir sektörü kapatmak zorunda kaldı. Elemanlarının tazminatını öder, işten çıkartır, e, yönetim gideri, giderlerini aşağı indirir, gelirini aşağı indirir. Gene firma, gene şirket ayakta kalabilir, gene güçlü kalabilir. Dolayısıyla böyle firmaları elimizde her zaman tutmamızdan yanayım. Benim portföyümde var. Yaklaşık üç dönem, üç dönem temettü aldım bu firmadan ben. E, memnunum, seviyorum. Sizlere de araştırmanızı, bu firmanın üzerinde çalışmanızı tavsiye ederim. Böyle firmalar kolay bulunmuyor arkadaşlar. Böyle firmaları bulmak için çok uzun analizler gerekebiliyor. Umarım sizin işinize yarıyordur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.